Arkadaşlar yepyeni bir Kahraman Adası videosuyla daha karşınızdayız. Woo! Evet, bugün inanılmaz eğlenceli bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün yirmi dört saat boyunca güçlerimizi değiştireceğiz. Değiş tokuş yapacağız ve birbirimizin güçlerinin sınırlarını zorlayacağız bu bölümde. Bayağı eğlenceli olacak yani anlayacağınız. Beyler o zaman herkes yavaştan güçlerini buradaki şırıngaya doldursun. Herkesin elinde bir tane şırınga var arkadaşlar. Haydi bakalım, şimdi şöyle yapıyoruz. Bir dakika, diğer elimizi almamız lazım. Ve daha sonra şöyle boşluğa bakarak sağ tık yapıyoruz. Ve evet, hepimiz özel güçlerimizi aldık arkadaşlar. Çok güzel. Bakın benim özel gücüm şu anda bu D N A'nın, bu şırınganın içinde antimatter özelliği. Ve şu anda gerçekten ne uçabiliyoruz, ne hızlı gidiyoruz, ne güçlüyüz, hani hiçbir şey yok. Vasıfsızız ya resmen. Oo, ben yine de sağlam.
Harbiden lan.
Oha oğlum, yine de sağlam vuruyoruz ha. Yo ana, kalbim gitti.
Yok yok.
Fazla kalbim vardı ya arkadaşlar, hemen onlar da gitti. Beyler atın bakayım bana şırıngaları şimdi. Evet,
Ol.
Sana niye atıyoruz?
burada Hulk var. At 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 at. Burada Hulk var. Burada da Kryptonian var. Beyler sizi kandırdım maalesef. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Lan!
Ben sizi trolleyeceğim. Tamam tamam, şaka yaptım. Şaka yaptım, şaka. Şöyle <laughs> ben de şırıngaya koyayım. Bu arada mantıklıymış ha.
Elini patlatırım he.
Keşke yapsaydım öyle bir şey. Neyse şöyle arkadaşlar koyalım. Ve tamamdır, özelliğimizi koyduk. Şimdi arkadaşlar çark sistemiyle belirleyeceğiz kime özel güç gelip gelmeyeceğini. Haydi bakalım, hızlıca bir çark hazırlayalım. Beyler şöyle fırlatıcıyı buraya koydum. Düğmeyi de koydum. Şimdi süper güçlerimizi içine yerleştiriyorum arkadaşlar. Bakalım kime ne gelecek. Beyler kim başta yapmak ister?
Ben.
Ben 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 ben. Yürü lan.
Abi o zaman bir dakika, şöyle deveci oynayacağız sizle, karar vereceğiz kimin önce yapacağına. Deve cüt o, o A, Adem
<laughs>
Hadi hadi.
baştan gitti <laughs> deve. Hadi bakalım yap ve
Hadi hadi sana avans ver.
Ve Hulk çıktı.
ne geldi? Hulk geldi bir daha. Bakalım ne gelecek.
Ya hop.
Oo! Oo!
Vay demedim.
<laughs> Benim özelliğim geldi. Tamam şimdi sıra bende. Bakalım ne geliyor?
Bende mi?
Sen sende mi bende mi?
Bende.
Oğlum bir dakika. Sen zaten Kryptonian'dın. Sana da Hulk geldi o zaman. Ben de Kryptonian'ım.
Evet bastım.
Ve evet şimdi oha ne, ne oluyor lan? Oğlum ay savaşçısı değil Adem, bu ne? Bu senin diğer özelliğin. Bir dakika kardeşim benim. Sen birden fazla özel güç mü kullanıyorsun acep?
Evet.
Kaldıramıyorum, kaldı vallahi kaldırılmıyor vallahi.
O zaman sadece onu kullanacağım bundan sonra. Neyse şimdilik Hulk'a dönüş tabii ki de.
Ya şey ama bak bence bunu kullanmayayım. Kenarda kutusunu hiç kullanmayayım.
Neyse tamam lan. Tamam kaldıramıyorsan yapacak bir şey kalsın.
Oğlum ben bilerek yaptım sanki ya.
Tamam oğlum bak başkana bağırma, nezarete tıkarım ha seni.
Allah Allah. Ha!
Kryptonian olurum. Aa iki dakikalık süre var lan. Neyse iki dakika sonra yapacağız arkadaşlar. Abi bakalım süper güç nasıl bir şey. Ahmet benim süper gücüm nasıl lan?
Güzel güzel.
Bu arada arkadaşlar vay, direkt şırıngadan verdiğimiz için süper güçler tamamen aktif halde oluyor.
Bak güzelmiş bak. Oo.
O yüzden tekrardan tecrübe iksiriyle açmamıza gerek yok yani. Hepsi açık oluyor böyle. Lan Adem ne yaptın? Burayı niye patlattın?
<chuckles>
Yanlışlıkla yaptım valla.
Ulan ulan Adem, bekle bekle, ben bir şöyle Süpermen olayım, bekle. Gel lan buraya, kucağıma da alamıyorum. Dönüş lan kendi. Artık kanun namına tutuklusun. Ahmet al şunu nezarete.
Ahmet.
Al şunu.
At.
At nezarete at.
Geliyorum.
Vallahi böyle bir şey yok.
Oluyorum.
Ben de geliyorum. Abi bir türlü dönüşemedim şu Süpermen'e. Hadi on üç, on iki, on bir, on. Bakalım Süpermen olmak nasıl bir duygu arkadaşlar. Çok merak ettim. Geliyorum geliyorum, ben de geldim. Allah'tan var ya, alt katımda bir tane nezarethane var arkadaşlar. Vallahi çok güzel.
Oğlum Hulk'a dönüşüp çıkar buradan.
Oğlum çıkamam, sussana. Adem burada kal biraz, aklın başına gelsin, sonra da orayı...
He doğru.
Ya.
O, bak bana ağlama, bana ağlama.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Aha, Süpermen olduk. Hayda beyler, ne oldu lan bana? Bende niye bu kadar can var? Oho.
Oğlum Süpermensin çünkü.
Anladın ne kadar güçlü olduğumu.
Abi bu ne kadar güçlü bir şey. Ne kadar hızlıyım ben. Bir dakika şuradan bir çıkayım. Uçmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir uçma hızına bakacağım. Oo. Oo! <laughs> Arkadaşlar çok hızlı. Lan lan lan. Vallahi dünyadan çıktım bile şimdiden. Oha. Oy. Vallahi atmosferden çıktım. Oğlum dünya buradan böyle mi gözüküyormuş lan? Şöyle bir özel güçlere bakalım. Oy, hava püskürtüyorum. Ne kadar güzel. Buradan da ışın saçıyorum gözlerimden. Abi çok iyi. Bu ne? Aha, G'ye bastım. Oo, oo, ne oluyor lan? Yıldırım yıldırım çıkıyor benden. Bu ne? Neyse, inme vakti. Bir dakika şöyle arkadaşlar hızlıca inelim. Oo, dındırıdın, tı. Vay, bir de tek kol şöyle gidiyoruz. Ve geliyorum. Beyler geliyorum. Wow. Aa, çok hızlıyım bir dakika arkadaşlar. Vallahi aşırı hızlıyım. Bir dakika suda gidebiliyor mu? Şöyle gidelim. Aa yok, suda gitmiyor. Flash suda gidiyordu ama. Beyler geldim geldim bir dakika. Bu ne abi? Bir şey diyeyim, bayağı eğleneceğim ha ben bu videoda. Vallahi billahi felaket hızlı bir şey. Selamun aleyküm.
Hoş geldin, hoş geldin.
Bu ne lan? Bu ne? Bu ne oğlum?
Adem'in attığı şey.
O Adem'i hançeri mi?
Bak bak.
Oo, sen kal bakayım orada, manyağa bak. Bir dakika, şu hızını kapatmam lazım. Abi bu ne? Bir, bir milyon tane gücü var lan bunun, hepsi açık vallahi, şu anda aşırı güçlüyüm. Bir dakika Ahmet gel bakayım, seninle biraz eğlenmem lazım. Gel gel gel.
Hadi gidelim de. Oğlum.
Gel, yağmur da yağıyor zaten. Şöyle bir uçalım arkadaşlar. Uça uça arenaya gelsene be. Oy.
Oğlum senin bu karakter neymiş lan böyle uçmuyor.
Nasıl uçmuyor?
Bak ne kadar yavaş.
Oğlum o hızlıydı lan. Neyse otur dur. Şimdi şöyle bir yumruk deneyeceğim. Aa, ça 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 ça. Evet.
Evet yarım kalp.
Bu nasıl vuruyor? Oy. Oo.
Üç kalp.
Bir dakika şöyle, aa tekrar kullanamıyorum. Bu ne? Şöyle ışın. Oha bir dakika lan lan lan. Bir dakika ısıyı ayarlayabiliyorum. Isıyı ayarladım şu an. Oo!
Oha!
Oo! Arkadaşlar Isıyı ayarladım.
Oo iyiymiş bu.
Bir dakika, Adem kesin bunu bilmiyor. Abi vallahi ısıyı ayarladım. Bir dakika Adem'in yanına bir gidelim. Resmen en sıcak ısıya getirdim. Adem selamun aleyküm.
He.
Gel gel dur. Bak şimdi sana sana ne göstereceğim.
Aleykümselam. Ne oldu?
İzle. Oo!
Dur dur dur. Nasıl yaptın onu? Vallahi çok kalbim gitti. Bir dakika. Ee, hemen dönüşmem lazım yoksa öleceğim.
Ya ısıyı ayarladım. Bak şimdi.
Tamam.
Şimdi bak ısıyı en az yaptım. Bak ısıyı az yapınca böyle vuruyor. Bak hiçbir şey vurmuyor neredeyse.
Dur bir dur gerizekalı.
<laughs> Başkana hakaret etme. Başkana bak çi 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 yaparım seni ha, çi çi çi. Tamam tamam tamam, gel gel. Bak şimdi ısıyı şöyle shift'e basıp şöyle fullüyorum. Bak bak Adem'in üstünde deneyeceğim, Ahmet'in.
Oo!
Oy bu ne?
Kaç vuruyor Ahmet?
Çok vuruyor.
Vallahi mı? Çok iyi. Bir dakika şöyle bakalım başka neler varmış. Bu ne mesela? Oo, X-ray. Lan oğlum sizi görebiliyorum ben şu anda duvarın arkasından. Oğlum ne yapıyorsun lan? Gel kapışalım. Gel.
Bak gel lan gel gel.
Gel lan. Aa, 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 çı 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 de.
Senden korkan senin gibi olsun lan. Lan bu ne lan?
Oy kalkan o. Bak mesela bak şimdi lazer tutayım sana.
Oo, tut bakalım.
Oha. Lan yemin ediyorum lazer özelliğim gitti az önce. Lan.
Adem kaçtı. Ha buradayım.
Lan Adem öldü öldü. Yazık, geberdi çocuk. Vallahi neyse. Hadi gel arenaya gidelim. Daha deneyeceğim çok şey var. Woohoo!
Hey koş koş koş.
Hop şöyle arkadaşlar. Vallahi bu Superman iyiymiş ya. Güzel güzel, çok hoşuma gitti. Yalnız şu anda özel gücüm kilitlendi resmen. Şimdi kullanabiliyor muyum? Lan Ahmet nasıl yaptım bilmiyorum ama beni az önce blokladığın için özel gücüm kapandı. Bir dakika.
Lan.
Şöyle bir şey deneyeceğim.
<laughs> Lan <laughs> ne yapıyorsun oğlum?
Soğuk mu? Üflüyorum.
Üfle üfle.
Lan!
Yo hiç soğuk değil.
Oğlum özel gücüm, özel gücüm bitti.
Ilık.
Hiçbir şey kullanamıyorum. Sadece yumruk atabiliyorum. Mesela sana şöyle bir vursam kaç canın gitti?
Yarım kalp.
Nasıl ya? Şöyle vursam.
Ben vermiyorum Emirhan bu antimetre, hadi bay bay.
Lan ver lan, vereceksin.
<laughs> Şaka şaka.
Aa, ben uçamıyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Senin özel güç öldü.
Bir Adem'e gidelim arkadaşlar. Adem bilir bunun sebebini. Allah Allah, bu işte kardeşim Kryptonian'da böyle işte ya. Vallahi bir gidiyor bir yoruluyor. Güçlü müçlü de işte. Şöyle bir gidelim. Adem, Adem benim niye özel gücüm gitti? Ben şu an ne uçabiliyorum ne hızlı gidiyorum, hiçbir şey olmuyor.
He. Emirhan, Emirhan gelsene bir şuraya. Şuraya bir gelsene.
Ne oluyor lan?
Gel be.
Lan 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 Kryptonit.
Aa!
Oğlum aşırı kötü. Kapat şunu, kapat.
<laughs> Nasıl bak?
Onu nereden buldun sen? Abi aşırı kötü. Şu anda hasar alıyorum. Canım manım gitti. Hayır hayır.
Bak böyle yaklaştırsam sana.
Uzaklaştır onu. Baltayı koyarım ha.
Tamam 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 özür dilerim.
Vallahi kafana geçerim.
Yaklaşma lan!
Vallahi var ya.
Yaklaşma! Yaklaşma!
Lan yürü git. Vallahi bir kodumu öldürürüm ha. Gel lan buraya. Öldüreyim mi lan?
<laughs> Hayır.
Onu bir elinden çeker misin? Şu anda zehirlendim vallahi.
Hadi beyler kapattım size.
Dur, sınırsız mı zehirlendin?
Ya çe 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 aha çe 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 yaptım. Çe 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 çe. Buradaki ineğe çe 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 yaparsam çe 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 çe.
Emirhan.
Heh.
Açın artık gideyim.
Harbiden.
Yanlışlıkla yaptım.
Gel gel. Gel sen orayı bir temizle bakayım. Oo, aa kalbim geri geldi. Vallahi kalbim geri geldi. Oh be. Arkadaşlar maalesef ki Superman gücü bende hata verdi. O yüzden şimdi güçlerimizi bir daha değiştiriyoruz. Ben Kryptonian özelliğini Ahmet'e vereceğim. Pek de güvenmiyorum ama vereceğim. Antimatter da Adem'e, Hulk da bana geliyor. O zaman al bakalım, şöyle takasladık valla. Şimdi Hulk'ı kendime enjekte ediyorum. Hazır mıyız? Vallahi tırsıyorum. Tırsıyorum ve boom. Evet şu anda Hulk'ım arkadaşlar. Çok merak ediyorum ne oluyor lan Ahmet. Uçmak. Aa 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 ne oluyor?
<laughs> Dönüştün.
Oha, otomatik Hulk oldum. Oha beyler bir dakika, şöyle deneyeceğim. Koş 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 koş. Bir dakika, şu koşmayı açmamız lazım. Şu zıplayalım arkadaşlar. Zıplaya zıplaya gidelim. Oy, boom. İşte bu. Oğlum Hulk olmak garip hissettiriyor lan. Oo, bu köyü kim patlattı kardeşim? Buraya biri deney yapmış. Neyse, bu deney ben de o zaman bir şeyler eklemek istiyorum. Oy, bu böyle patlatıyor. Bu ne? Oy, bu da böyle patlattı. Ahmet gel bakayım. Al lan. Ne- neredesin? Ah, ah!
Al.
Gel buraya. Kaç vuruyorum? Aa!
Oo, vurmuyor.
Bir dakika. Aa, Hulk'ken.
Ahmet bana vur bir bakayım.
Oğlum Hulk'ken bir şey yemiyorum. Gel bakayım.
Evet, eline alamıyor hiçbir şey.
Allah. Oh, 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 oh. Hadi.
Çok güçsüz.
Öldü lan. Gerçekten yani Hulk gerçekten çok iğrenç de. Oğlum bende niye dört yüz yirmi beş level var lan? Beyler bir bug keşfetmiş olabiliriz ha, level bug'ı falan.
Harbiden ha.
Bir dakika, karakter değiştirdikçe acaba level falan mı artıyor?
Bir dakika.
Oha.
Bende de var biraz.
Vallahi arkadaşlar çok farklı bir şey bu. dört yüz yirmi beş level ne lan? Bunca zaman yaptığımız tüm X P farmları boşaymış demek ki. <laughs> Bu ne? Neyse beyler izleyin. Çek kardeşim benim. Çek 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 çek. Bak domuza ne yapacağım? Domuza ne yapacağım? Oo, boom. İşte bu.
Oo.
Baba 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 köyü dağıtacağım. Boom. Hop hop şlaps. Oğlum bu Hulk tamamen böyle yıkmalık, böyle tam yıkıcı bir karakter ya. Gelin bakalım, gel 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 lan buraya. Bu la la boom.
Oha.
Hoa.
Ya öleceğim ha.
Oha.
<laughs> Oğlum bak güzelmiş ha. Vallahi full böyle yıkmalık. Beyler X P farmımızı kıralım mı lan? Gelin X P farmımızı patla.
Kıralım.
Hayır hayır, o kadar uğraştım.
Ben Hulk'ım. Aa! Kırarım oğlum ben.
<laughs> Lan! Belediye bize zarar veriyor. Cezasını ödeyecek.
Hayır hayır beyler kralım dediniz.
Hayır.
Ne oluyor?
Kapanmıyor.
Ne oluyor? Allah vallahi.
Niye kap niye kırdın? Niye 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 niye?
Harbi lan, niye kırdım? Şu an pişman oldum mesela. Niye böyle bir şey yaptım?
Mal.
Malın altında kal.
Burayı şimdi düzelteceksin. Bak bir dakika, cezası ne bunun? Cezası ne bunun? Ahmet gel cezasına bakalım gel.
Hayır ama bak.
Yok cezası lan.
Ya sus.
Abi bunu bunu kullanmıyoruz.
Kıralım dedik.
Bize daha iyisi var. Enderman farmı var ya. Bunu ne yapacağız?
Ya ama hayır hayır, ben kırılmasını istemiyordum. İzin vermemiştim. Bekle bakacağım bakacağım cezana bakacağım.
Allah'ım ya Rabbel alemin ya. Ben kıracağım arkadaşlar buraları. Şöyle ne, ne lan niye bağırıyorsun?
Al al şunu.
Ne var lan?
Ulan.
Beşinci anayasa. Köye isteyerek veya istemeyerek zarar vermek yasaktır. Cezası köyü eski haline getir, hasarı karşılar. Tamam lan getiririz. Sanki kullanan var. Tüh Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben kullanacaktım belki ama bak orayı güçlü iyileştirecektim belki.
He.
Orayı belki Blaze Farm'ı getirecektim.
İstifa ediyorum. İstifa ediyorum ulan. Artık başkanlığınız da batsın, sizin olsun. Çıkartıyorum lan bu.
Ciddi misin?
Vallahi billahi.
Aa!
Ne oldu?
Vallahi ulan.
<laughs> Oğlum niye böyle?
Ahmet savaş
Hayır.
Arkadaşlar.
başlasın Ahmet. Savaş başlasın.
Bunlar niye böyle arkadaşlar sevindi lan? Bir dakika. <laughs> Lan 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 keşke bıraksa mıydık? Bırakıyorum lan, istifa ediyorum. Bu da arkadaşlar sürpriz bir haber olsun size. Başkanlıktan sıkıldım gerçekten. Hani ne bir karım var ne bir ödülüm var. Bak bir şey patlattım. Canım bir yeri patlatmak istedi. Onu da yapamıyorum. O yüzden vallahi istifa ediyorum. Çok da mutluyum kardeşim. Oh mis gibi. Vallahi eski karakterimde oldum. Oh en eski karakterime döndüm arkadaşlar. Bal kabağım. Oh vallahi çok mutluyum halimde.
Ben adayım valla.
Sen
Oo, artık istediğimiz kadar Sayıp sövebiliriz. Allah belanı versin.
Ya yok.
İğrenç bir başkan.
Hayır
Ya gerizekalı.
Ya hayır hayır, öyle bir şey yok.
hayır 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 hayır.
Anayasalar hala var. Anayasalar geçerli hala.
Evet evet hala geçerli.
Ama başkan değil işte bu mal.
Bir dakika, şimdi kim başkan olacak? Kim istiyor başkan olmak?
Ben ben ilk ben dedim.
Ben.
Şimdi kime devretsem acaba?
O piti piti karameli sepeti.
Kime devretsem ki ne?
Bana
Hmm.
Bak şöyle düşün, ben çok güzel yönetebilirim.
bana. La bana.
Aklım var. Bilimsel çalışmalarım var. Sonra yapı becerim olmayabilir.
Ne diyor bu ya?
Ya gerçekten.
Vergi almıyorum.
Ve ne? Ahmet yeni başkan. <laughs> Şaka yapıyorum.
Ha!
Şaka lan, şaka.
Yeah.
Beyler o zaman şöyle yapacağız. Adem'in videosunda arkadaşlar beni etkilemeye çalışacaksınız. Böyle size görevler falan vereceğim ve size verdiğim görevleri en iyi yapan kazanır. Başkan olur kardeşim. Neyse Adem, senin videonda görüşeceğiz o zaman. Adem ve Ahmet'in de kanalına açıklamadan ulaşıp abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Tamam.
Yakında bakacağız Adem mi başkan olacak yoksa Ahmet mi? Evet, şu anlık bir başkanımız yok. Beyler nasıl hissediyorsunuz? Oğlum ben şu an çok garip hissediyorum ha.
Çok free, free.
Ben de garip hissediyorum.
Free. Abi harbiden şu anda böyle bir başkan yok.
Free hissediyorum.
Hani bir kural yokmuş gibi hissediyorum. Şu an burayı patlatsam mesela kimse bir şey diyemeyecek mi bana?
Yo deriz oğlum.
Harbiden yaksam mesela. Aa! Beyler
Yo yo yo.
Hay.
yaktım. Yanlışlıkla yaktım.
Lan lan ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın?
Emirhan niye Emirhan zarar veriyor senin evine.
Ahmet. Ahmet.
Emirhan'ın evi değil.
Ahmet bu yanlışlıkla mı? Bu yanlışlıkla mı? Allah belası. Lan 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 lan.
Ah.
Lan yanıyor. Yanıyor. Vallahi buralar yanıyor. Bura nasıl sönecek?
Üflerim, üflerim, üflerim.
Allah belanı vermesin Ahmet.
Sönmüyor. Şuraya üfleyin üfleyin. Sönmüyor sönmüyor.
Hu hu.
Evim yanıyor. Yahu arkadaşlar bu Adem burayı hala tamamlamadı. Yemin ediyorum. A- Adem iyi lafın üstüne geldin gerçekten.
Emirhan.
O ne Haydar lan?
Elimdekini sana takdim etmek istiyorum. Yani başkanın seçiminde belki bir göz önünde bulundursun bunu.
O ne?
Sen keşfet, sen keşfet.
Ha. Rüşvet diyorsun.
Ama ilk önce diğerini alayım. Diğerini alayım. Diğer gücünü.
Bir dakika, bende şırınga var zaten de al bakayım şu halkı zaten sevmedim.
Oo başkanım. Selamünaleyküm.
Tamam Ahmet'i al.
Aleyküm selam.
Ya bu arada şöyle keş, keşeye gelsenize bir başkanım, bir şey söylemek istiyorum da.
Ha ne oldu lan?
Gel gel. Şimdi sana bir şeyler vereceğim. Bunları da göz önünde bulundursun değil mi? He?
Oğlum ne oluyor, sen de mi rüşvet veriyorsun lan? Ver bakayım.
Evet lan, al bakalım.
Ver ver. Bu, bu.
Bak Abdülcabbar'ımı kestim senin için. Al bunu da sucuklu yumurta yaparsın. Bak sana kıydım ha bugün.
Sen dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Lan lan sen niye geldin?
Harbi.
Yürü git.
Harbi dalga geçiyor. Bir dakika. Ahmet, adam bana ne verdi biliyor musun? Adam bana Speedster mı? Lan Flash D N A'sı vermiş bana. Flash Flash. Sen gittim.
Ya orada bir tutam kan var benim yu o tavukta var ya, bir lezzet bir var.
Ulan bir dakika. Bir denemem lazım. Vallahi arkadaşlar Flash özelliğini hiç denemedim. Bakalım bakalım. Güzel bir rüşvetti. Adım. Adım. Bunu göz önünde bulundurmam lazım.
Benim tavuğu da yersen Süpermen oluyorsun he.
Ya bir sus be adam.
Söyleyeyim.
Ve aha şu anda Flash'ız. Şöyle bakalım. Oy oy. Bir dakika, levelini nasıl arttırıyoruz lan? Bir dakika, şöyle levelini arttırmaya çalışacağım. Aa burada özel güçleri var. Oo bir dakika, şöyle Levelini arttırıyoruz arkadaşlar. Neyse bayağı X P'miz var görmüş olduğunuz gibi. Ne oluyor şimdi? Hala yüzde birde lan levelimiz. Oo, burada özellikler falan var. Suda koşma falan var. Oha. Şöyle suda koşmayı alalım. Duvarda koşma var. Ne? Bir dakika, şimdi mesela duvardan mı koşacağım? Oo, oo, duvardan böyle yarım koşuyorum. Bir dakika, şimdi suda koşsam. Abi bu flash çok iyiymiş. Woo! Lan, lan suda.
Suda koşmayı açmadın ki.
Lan açtım. Bir dakika şöyle bakayım.
Tam gücünü arttıracaksın o zaman.
Water running. He.
Hızlanmanı arttıracaksın.
Şöyle arttırdım. Şöyle bakalım. Aa dur, harbiden çok yavaşız. Bir dakika arkadaşlar. Hızlandırmamız falan açmamız lazım. Nerede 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 hızımız? Oy, tornado falan yapabiliyoruz. Bu ne lan? Farklı diyara ışınlanma var. O ne? Bir dakika, şuna bir ulaşmam lazım. Aha açtım. Bu ne mesela?
Hızlı gitmen lazım. Çok hızlı gitmen lazım.
Oy. Lan lan lan, şu an duvarların içinden geçiyorum.
Ahmet. Gücün ver lan.
Yürü lan. Vermiyorum. Daha yirmi dört saat olmadı.
Nasıl? Emirhan.
Ne oluyor lan?
Daha yirmi dört saat olmadı.
E doğru doğru.
Kardeşim ben ilgilenmiyorum. Ben başkan değilim, bir şey değilim. Ne yaparsanız yapın.
Doğru.
Çok mutluyum abi. Başkan olmamak, gerçekten başkan olmamak kadar güzel bir şey yok arkadaşlar.
Vermeyeceğim Adem, artık benim gücüm.
Oğlum bunun hızı nereden artıyor? Şöyle bakalım arkadaşlar. E tamam, bu değil mi işte?
V bası tutup V V'ye bası tutup mouse'u çevireceğim.
Dur bakayım şöyle. Oh oh, gücümü arttırıyorum. Ne yapıyorum lan? Aha, hızımı bayağı arttırdım arkadaşlar. Oo, çok hızlıyız. Bir dakika, şimdi suda gitmeyi deneyeceğim. Ve bakalım. Oy, suda gidiyorum. Vallahi suda gidiyorum. İşte bu, o kadar hızlıyız ki. Oğlum bu flash bayağı güzelmiş arkadaşlar. Oha, bu Adem işini biliyor ha vallahi billahi. Şimdi şöyle bir özelliklerine bakalım. Bu ne? Oy, ışın atıyoruz. Bu neydir? Oha, titriyoruz. Titrediğimiz için duvarların içinden geçebiliyoruz. Peki bu ne? Oha, ne oluyor lan? <gasps> Öteki dünyaya geldim arkadaşlar. O kadar hızlıyım ki şu anda. Böyle zamanda yolculuk mu yapıyorum lan ben? Oğlum yok mu zamanda yolculuk yapmam? Bir anda arkadaşlar mesela bir geliyorum, Kahraman Adası yok mesela. Zamanda eskiye gitmişim. Abi çok kötü, şuradan çık çık. Neredeyim ben? Nere lan bura? Abi vallahi kendimi böyle sarhoş gibi hissediyorum. Bu ne? Eee, Kahraman Adası'nı özledim. Neredeyim lan ben? Buldum buldum. Vallahi buldum Kahraman Adası'nı. Oh be, vallahi korktum arkadaşlar. Bir an ne oluyor dedim. Tamam tamam, bir şey yok, sıkıntı yok. Merhaba Adem.
Merhaba.
Bana verdiğin hediye için çok teşekkür ediyorum. Çok zarif bir hediyeydi gerçekten, çok hoşuma gitti yani.
Rica ederim.
Ya bunu kesinlikle göz önünde bulundurmam lazım. Yoksa ayıp olur. Yani gerçekten helal olsun.
<laughs>
Oo şöyle arkadaşlar bakın, kıyafetlerimizi de taktık. Hop şöyle, valla baya korkunç bir kahraman olduk abi biz. Of harika. O zaman arkadaşlar bu kahraman adamızın burada sonuna geliyoruz. on beşinci bölümü de geride bıraktık. Hemen sağınızda ve solunuzda bulunan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum.
Ah.
Sizleri çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. Video sonrasında kahramanlarımızı geri alacağız arkadaşlar tekrardan. O zaman o zaman Geronimo!